Nasıl abi, beğendin mi köfteyi?
Eline sağlık abi ya. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
İşler nasıl?
Çok şükür, çorba kaynıyor işte. Sen ne iş yapıyorsun abi?
Ben şu aralar bir iş yapmıyorum ya, boştayım. Ama bir şeyler düşünüyorum tabii.
Gel sen de köfteci yapalım.
<laughs> Yok be abi, ben ne anlarım köftecilikten ya.
Hadi afiyet olsun.
Şaka gibi ya. Ulan resmen abi kardeş bana kumpas kurmuşlar ha.
Ya tamam sen de abartma be oğlum artık ya. Burcu da senin iyiliğini düşünmüş işte.
Oğlum anlatamıyorum sana herhalde. Ben hak etmediğim işte çalışamam. Benim o parayı hak etmem lazım. Böyle alnımın teriyle kazanmam lazım. Emek vermem lazım. Yani ne yapayım yoksa havadan gelen parayı lan?
Ha? İşte ben de tam bu yüzden çağırdım seni. Bak oğlum. Bir yanda minibüs, bir tarafta köfte. Birleştir bakalım.
Köftemiz.
Ya kelime olarak değil be kardeşim ya. Fikir olarak birleştir. Yani minibüste köfte. Nasıl?
Hayırdır birader, yeni proje falan mı?
Evet. Sen ve ben ikimiz bu işe giriyoruz.
İlker saçmalama oğlum, biz ne anlarız lan köfte işinden?
Ya Emre'cim ne demek o ya? Nasıl ne anlarız ya? Kimse anasının karnından köfteci doğmuyor. Hem ben kafede yaptığım işin aynısını minibüste yapacağım. Sen de bana yardımcı olacaksın. Hem ustayla da konuştum. Bütün altyapı hazır.
Nerede yapacağız bu işi?
Ben çok iyi bir yer biliyorum. Köfteler dolapta, içeceklerle ekmekler de hazır.
Masalarda, sandalyelerde tamamdır.
Ulan basbayağı oldu bu iş be.
Aynen, gel. Çak. Maşallah.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Biz, biz köfteci açtık.
Emre?
Siz ikiniz ortak mı oldunuz yoksa?
Öyle oldu vallahi. Artık bana öyle iş bakmana falan gerek yok. Ben babalar gibi köfteci oldum. <laughs> Ne oldu? Hoşuna gitmedi galiba.
Ay yok, yok canım. E, hoşuma gitmedi değil de. Ay ne bileyim ya, böyle şaşırdım.
Vallahi Burcucuğum ben de çok şaşırdım. Hayır ne yaparsanız yapın bir itirazım yok da bunu benim kafemin dibinde yapmak zorunda mısınız?
Ya oğluma yakın olmak istedim. Ne var yani, suç mu?
Vallahi İlker burada benim kapımın önünde bunu yapmak yasal değil.
Her şey yasal canım. İstediğin yere şikayet edebilirsin.
Ha öyle mi? Bak ben ne yapıyorum şimdi, bak.
Burcu sana köfte yapayım. Şöyle bol acılı. İster misin?
Yok, yok ya sen sonra yap, ben sonra yerim. Şimdi bir şey Sibel'e bakıp geleyim de.
Olur.
Alo? Zabıta mı? Hı hı. Bir şikayette bulunmak istiyordum da. Evet.
Zehirlenmem değil mi?
Elinize sağlık çocuklar. Çok güzel olmuş.
Yalnız Sibel ne diyor bu işe?
E yani tabii pek hoşuna gitmedi ama zaten amaç da buydu.
E artık sizi sık sık bekliyoruz. Yani, yani bizim sizin gibi müşterilere ihtiyacımız var.
Ben bundan sonra sürekli buradayım.
Eyvallah.
Lan yandı yandı.
Tamam tamam. <laughs> Eyvallah.
Nasıl gidiyor baba?
İdare ediyoruz. Biraz kafamı dinliyorum.
Nerede kalıyorsun peki?
Arkadaşlar da idare ediyorum.
E ne olacak böyle yani? Nereye kadar gidecek?
Bilmem. Annenin barışmaya pek niyeti yok gibi. Hala aramadı beni.
Senin niyetin var mı?
Yani oturup konuşmak lazım.
Bak ne diyeceğim. Bu akşam bize yemeğe gelsene. Oturur laflarız biraz.
Tamam. Ben de zaten yeni evinizi merak ediyordum. Geleceğim.
Nar gibi köfteler buyurun.
Hmm, köfteler de güzelmiş.
Domates ver. Yapın.
Aa, aa, ne oluyor orada ya? Ya ben size şikayette bulundum. Siz oturmuş köfte yiyorsunuz. Bana bakın. Yoksa bunlar size rüşvet mi teklif ettiler ha?
Biz bunları kendi paramıza yiyoruz. Lütfen sözlerinize dikkat edin hanımefendi.
Hı.
Sibel Hanım lütfen. Müşterilerimi rahatsız ediyorsunuz.
Ben bu mikrop yuvasının bir dakika bile burada kalmasını istemiyorum memur bey.
Vallahi arkadaşların bütün izinleri tamam. Bu durumda yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Nasıl yani? Te- tek söyleyeceğiniz şey bu mu?
Köftelerin kimyonu biraz daha fazla olabilirdi.
<laughs> Evet efendim, çok haklısınız. Bunu dikkate alacağız. Alacağız.
Ben şimdi size söğüş getiriyorum.
Eyvallah.
Evet evet. Köfteler buyurun köfteler. Huhu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.